Vatandaşımızın mümkün mertebe yurt dışına zorunlu olmadıkça çıkmaması. Yani risksiz bir ülke var. Asla inanmayın. Yarın riskli olabilir.
Öyle mi? <laughs>
Ve olma potansiyeli daha yüksek. Onun için mümkün mertebe yurt dışına çıkılmamalı. Yurt dışından gelen vatandaşımız veya gelen kişi mutlak kendisini, eğer bir sağlık zaten sorunu varsa sorunu yok. Biz orada müdahalemizi yaparız. Ama sağlık sorunu olmayan ve yurt dışı geçmişi olan vatandaşımızın on dört gün kendisini evde izole etmesini hassasiyetle istiyoruz.
Allah Allah!
Ve şu an sadece şunu söyleyebiliriz. Bu virüs tespit edilebilmiş değil. Tespit edilmiş koronavirüs olmadığını, yani tanı ve teşhis konmadığını, ama bu şu an tahlil yapılırken bile karşımıza çıkabilir.
Bak sen! <laughs>
İtalya genel anlamda uygul-, e, önlem almadı. Avrupa'da İtalya ile ilişkilerini kesmedi.
Vay canına!
Ve iki hatta üç haftadır söylüyorum, Avrupa tedbirlerini almakta geç kalıyor. Şu an evet İtalya büyük bir sorun yaşıyor ama Almanya önümüzdeki günler daha büyük sorun yaşayacak. Fransa daha daha büyük sorun yaşayacak. Diğer İsviçre dahil olmak üzere diğer ülkelerde bu sorun giderek katlan-, katlanıyor olacak. Bizim de Avrupa ile ilişkimiz çok yoğun.
Ne diyor bu?